Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Okul Tycoon oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün en iyi okulu kurup en fazla para kasmaya çalışacağız. Evet, hadi bakalım başlayalım. Burada veren diye bir şey var. Değişik bir şey. He, bu tamam arkadaşlar, anladım. Tamam, bu para veriyor bize. A- ATM gibi düşünebilirsiniz. altı dolarımız var. Hemen şöyle çekelim. dokuz dolar oldu ve tamam on dolar oldu. İlk şeyi alıyoruz. İyi olmuş arkadaşlar. Bakayım burada galiba Noob Kralı'nın okulu yazacak. Durun bakayım şöyle görebiliyor muyum? Noobkralı Y T, evet. Ama okulu yazmıyor. Dur bakayım. on sekiz diyor. Şu ana ne kadar? Aa, çok iyi. Çok iyi. yirmi dört paramız var. Hemen çektik. Hop aldık. Tamam. Ee, şimdi okulun zeminini attık arkadaşlar. Bundan sonra kolay gelir inşallah. Her saniye üç tane dolar kazanıyormuş. üç dolar yani. Ee, abi ben neden yürüyemiyorum ya? Üf, arkadaşlar yine bir sıkıntı var. Durun ben hemen halledip geleyim. Gittim geldim yani. Hallettiğimi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar sizin orada hava nasıl? Yani şu anda yurt genelinde kar varmış. Evet, yurt genelinde daha yeni öğrendim bunu. Bizim burası karlı ama yurt genelinde karlı olduğunu bilmiyordum. Neyse başlıyoruz. Ee, çok konuşmayacağım bu videoda. Ya da konuşayım mı ya? <laughs> Neyse şu an otuz dolarımızı hemen alalım. Merdiven falan diyor arkadaşlar. Ağaç ağaç. Ee, neyse tamam. Şunu aldık. Duvarlar falan diyor. kırk üç dolara. Şunlardan ne alabiliyoruz? Bunlardan hiçbir şey alamıyoruz. Çok pahalı. <laughs> Tamam, dışarıdaki o zaman şeyi alabilirim. Şu ağacı. Enes Batur aklıma geldi. Neyse tamam. Ee, yanında da ağaç var. Tamam. Şimdi hemen şuradan yüz dolar birikmiş. Hemen şuradan atlayalım abi. Ağacımızı aldık. Valla biz çok güzel bir okuluz arkadaşlar. Bize gelin. Özel okuluz biz, özel. <laughs> Tamam. Şunu hemen elli dolara aldık. Tamam. Şu giriş kapısını yapmak istiyorum ben. Hemen yaptık. Çok güzel. Şimdi artık yavaştan içeriye bence geçelim. Tamam mı? yüz o bayağı pahalı. Pencereleri koyalım. Pencere pencere. Sınıf diyor dört yüz dolara. Durun durun. İlk önce pencereleri koyalım. Her yerini koyduk değil mi? Evet, her yeri koyduk. Siz üşümeyin diye çocuklar yapıyoruz biz bunu. <laughs> Tamam. Benim şu anda şey gibi, öğretmen gibi hissettim. Oo, en burada düşük yüz elli dolar da şu ne? Ee, temizleyelim. Tamam, hemen şunu şey yapalım. Temizledim. Para geldi. yüz on üç oldu. Vallahi hiç vermesen de olurdu kanka. <laughs> Tamam. Şimdi hemen şurada aydınlatma sistemlerimizi kuralım. Korkmayın diye. Gerçi neyine korkacaksınız? Gündüz zaten. <laughs> Tamam. Şimdi şuradan yüz seksen altı oldu. Ne yazsa? İmza diyor. O etkileşim bu ne? Mesela imza falan diyor ya. Ne abi, eşya satın al diyor. Bu ne? Ee, yeterli puan. Arkadaşlar tam anlamam. Galiba ha, okul puanlarıyla buradan bir şeyler alabiliyoruz okulumuza. Tamam. Abi parayla değil bu işler. Sırayla yani. Nereden çıktı bilmiyorum da yapıyoruz. İmza im, imza koyalım hadi. Buralara imzamızı koyalım yani. Ee, dolaplar koyalım. Dolaplar siz için, sizin için dolaplarımız. Bunlar buraya istediğimiz şeye galiba koyabiliyoruz. Yani o puanlarla. Aa, yerde kalem var bu arada. Durun bak, bunları işte şey yaparak, temizleyerek, alarak puan kazanıyoruz arkadaşlar. Puan buradan geliyor. Tamam abi, anladım. Mantığı çok, bence mantık güzel bir mantık arkadaşlar. Sadece para birazcık yavaş artıyor gibi geldi. Yerde bak nasıl atmışlar. Cinler mi atmış? Tövbe tövbe.
Anlamadım. Saniye başı e, kaç dolar geliyor? on üç. on dakika dursak e, bin, bin beş yüz falan oluyor galiba. Öyle bir şey oluyor. Evet evet. beş yüz kırk beş oldu bu arada arkadaşlar. Hemen ben şunları alacağım. beş yüz kırk beş, iki yüz, yüz seksen aldık hemen arkadaşlar bunları. Tamam, on beş paramız var. Bence artık bir sınıf almam gerekiyor. Ben sınıf hemen alacağım arkadaşlar. Vallahi hiç beklemeyeceğim. iki yüz ya da çok tatlı gözüktü megafon. Gelir arttırıldı. Aa, megafon mu geldi oraya? Ne geldi? Aa yok lan, çocuk gelmiş oğlum. Ben bunu megafona benzettim. Merhaba çocuğum. Ee, şu anda okul açık değil. Neyse dur. Açılacak birazdan okul açılacak açılacak. Beklesin çocuk. Ee, iki yüz doksan iki. Aa, aynı çocuktan geldi. Bu galiba serverdaki insanlar geliyor şu anda. Botları yani. Bitki dedim, hemen şuradan aldım. Oo, bir şeyler geldi buraya. Şunu hemen alalım arkadaşlar. Puan kasıyoruz bunlardan bildiğiniz gibi. Bak okul puanları diyor mesela burada. Bak elli şu anda okul puanımız var. Hemen şu parayı falan kapattım. Ya da para açık kalsın, durun. Görürüz. yüz kırk iki var. Aa, hiçbir şey param yetmiyor ya. Vallahi fakirleştik. Temizleyin bak çocuklar, atmayın ama yere ya. Vallahi. Neyse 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 hemen şuradan gidip alacağım bu arada ben direkt sınıfı. Bir çocuklar girsin artık bir derse, ben de rahatça yapayım. Ee, psikoloji diyor, suncular diyor, suncu alalım. Oha oğlum, sınıfı da mı biz yapıyoruz ya? <laughs> Arkadaşlar ya biz ne yapacağız oğlum? Neyse dur şu sınıfı yapayım bak. Çocuklar bekleyin bekleyin çocuklar. Cici çocuklar, güzel çocuklar. Ana. Oğlum çok pahalı lan bunlar oğlum, bu ne? Şaka mı bu? Abi bu ne? Ayda dur ben dışarı yapayım bari gelir artar ya. <gasps> Ya oğlum siz harbiden psikopatsınız ya. Oğlum bu ne lan? Benim o kadar param yok yalnız ha. Abi keşke bu sınıfı almayaydık. Neyse bak sınıflar o kadar pahalı değil ama ya, yani alma sınıf. Konuşamadım ya. Ee, sınıf alması o kadar pahalı değil ama içi çok pahalı lan. Harbiden yani. Abartı be kardeşim yani. Bitki tamam. Bak buraya şeyleri yerleştiriyoruz. Bunlar bizim gelirimizi arttırıyor. Olmaz birazcık A F K kalırım. Gerçekten zor bir oyuna benziyor çünkü. Ha bak kimse girmesini istemiyorum. Sadece çocuklarımız girsin buraya. Şunu kapatalım ha. Şu anda biz ölmüyoruz değil mi? Evet ölmüyoruz. Tamam. dört yüz altmış sekiz hemen dört yüz doksan dokuz aldık. Yine gideceğim bir şey alacağım. Ee, şuradan malzeme alacağım. iki yüz elli şunu aldım. Para yetmiyor ona. iki yüz elli başka bir şey yok. Evet. Bak burada e, şu anda çocukların galiba diğerleri git obez. <laughs> Abicim ya. Çok komik gözüküyor çocuk. Neyse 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 tamam. Şimdi altı yüz elli altı ben şuradan bir sınıfı daha alacağım. Çok iş çalışmaları bak. İngiliz, ben İngilizceyi severim arkadaşlar. Bak bu birazcık daha evet uygun fiyatlı şeyler var içeride abi ya. Arkadaşlar ben olma birazdan birazcık A F K kalayım da ya en azından öyle bir şeyler olsun. Şöyle hemen şunu alalım. Oha paramız buna da yetmiyor. Çıldıracağım. Abi bunlara da param yetmiyor. Çıldıracağım gerçekten ya. Ben çıldırayım da kim... Ya, bir de kirlik atıyorlar ya yere. Ben bir şey demeyeceğim. Koltukları aldık. Oğlum var ya buraya bu çocuklar eminim dinlenmeye geldiler ya. Birazcık ders yapsınlar Allah Allah.
Tamam, hemen şunu aldık arkadaşlar. Gidip tekrardan şey yapacağım. Ben olmadı birazcık daha bir A F K kalayım, sınıf tahtası diyor. Hemen alalım şunu. Tamam arkadaşlar, ben şimdi hemen bir A F K kalıp geleyim. Yani bir beş dakika on dakika.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şu anda çektim. Şu anda zoom attım arkadaşlar. elli, e, elli beş bin param var. Benim bir kız, kız geldi, evet yani. Eee... Neyse başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Neredeyse bir kaç saat olmuştur. Yarı otuz kırk dakikadır kasıyorum arkadaşlar. Gerçi ben e, serverdan çıktım A F K kaldığım için. O yüzden farklı bir server'a girdim derken bu sınıf bitti abi. İngilizce sınıfına gel. Ya kızım sen girme ya. Allah Allah, kız girdi. <laughs> Neyse durun tamam. Şimdi sekiz yüz altmış sekiz dolar artık çok seri geliyor bu arada abi. Onu da söyleyeyim yani. Eskisi gibi değil derken o server gibi bir şey koyduk arkadaşlar oraya. Tamam abi, ben şunları hemen koyuyorum. Oha oğlum, burası ne, server odası mı? Galiba evet, server odası gibi bir yer olabilir ya da e, böyle elektronik hani server dersleri olur ya, yani bizim ülkemizde yok ama galiba yurt dışında var galiba. Burası bakayım bir hizmet yok yok burası normal servermış arkadaşlar. Yani şey hmm, dur şunu hemen seçeyim, ne olsun. Ee, bence fizik olsun arkadaşlar. Şu anda biz galiba şeyiz. Ee, nasıl söylesem lisedeyiz, evet lise. Yani şu anda Amerika, yani yurt dışında ya da Amerika değil de yurt dışında bir tane lisedeyiz, öyle düşünün arkadaşlar. Bu arada fizik fizik odası da mükemmel oldu arkadaşlar. Siz de okulumuza bekleriz. Ee, kayıtlarımız açılmıştır. Toplamda otuz altı kapasitemiz var. Yani aslında olabilir ha, öyle bir şey yapsak. Yok, gerek yok yapmamız. Hadi bakalım başlıyoruz. Tekrardan başlıyoruz. Şimdi bin sekiz yüz sınıf diyor. Ee, İspanyolca diyor. Bence İspanyolca. Ben e, öğrencilerimi yurt dışına göndereceğim. Evet. Çalıştırıp yurt dışına göndereceğim. Düzgün bir iş adamı olmaları için arkadaşlar. Bence böyle yapan e, Türkiye'de de okullar vardır diye düşünüyorum. Var diye hatırlıyorum ya, bilmiyorum yani. Vardı diye hatırlıyorum. E, üç yüz bitki diyor arkadaşlar hemen. Aa, al. Aa, aa, dolabın içinde kal. <laughs> ya, ya abi ya, yapmayın ya. Neyse tamam tamam hemen şunları koy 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 arkadaşlar, hemen koyalım. Bitki diyor abi. Direkt ben şu sınıfı alacağım abi. Ee, o Plantongoningin di o. He, beş, beş bin para gitti, otuz bin. Hatta yok, daha fazla gider büyük ihtimalle. Küsuratları da var çünkü. Ulan var ya şerefsizler. Keşke koymayalım ama galiba daha iyi olacak gibi. Ee, açıldı değil mi şu anda burası? Bakayım, yok açılmamış. Ulan dekorasyon bile koyuyoruz ya. Bitki koyduk. Tamam, bitki o koyduk arkadaşlar. Şuraya sınıfı alıyoruz. Gazetecilik diyor. Değişik bir şey. Vallahi okulumuz harika oldu bence abi. Sizce nasıl oldu yorumlara yazın arkadaşlar. Merak ediyorum fikirlerinizi. Hadi bakalım. Şu anda toplamda birazdan atacağım kaç sınıf açtığımı. Şu açtığım, tamam, bu sınıfta hazır abi. Bu arada şu anda yirmi bir bin paramız var yani. Aslında ilk kat o kadar pahalı değil. Konfer... Oha, konferans salonu var Allah. Ne çok pahalı değilmiş, tamam alırız alırız.
İlk bölümü, ilk katı bitirelim arkadaşlar. İlk bölüm de biter o zaman zaten. Bayağı bir e, konferans salonu için para gidecek bu arada, onu da söyleyeyim. Yine ben bir ara bir A F K kalırım ilk bölüme girmeden önce abi. Allah arkadaşlar, biz burayı yapabilecek miyiz? Yapar mıyız abi? İnşallah yaparız vallahi. Tamam yaptık abi. Yaptık yaptık tamam. Vallahi ama yapamayacağım diye çok korktum. Lan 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 lan. Abi bir şey söyleyeceğim. Ne yapacağım? Abi çok korktum. Bir dakika dur. Dur nerede var? Abi nerede var? Göremiyorum. Ee, görenler yorum yazsın. Bitti galiba. Bitti mi arkadaşlar? Galiba bitti harbiden. Dur bakayım. Ee, temiz memiz diyor. Abi ben nereden ne yapacağım? Ben ne yaptım? Abicim yeter, ben çıkmak istiyorum buradan. Dur bakayım. İkinci kat. İkinci kat var mı abi? Ee, bu kat okulda henüz kilitlen nasıl oluyor ya, anlamadım. Ee, anlamadım. Na, ne yapacağım ben? Ben şurada şurayla ilgili bir şey var da. Ee, a, hocam siz ders işleniyor hocam burada. Burada yok, burada bir sıkıntı yok. He, acaba dışarıda falan bir şeyler kesin kaldı. Bir şey söyleyeyim mi? Yok yok, dışarıda vardır büyük ihtimal bir şeyler. Acaba şuralarda falan var diye bakıyorum da yok. Tamam dışarıdadır. Hemen gidelim bakalım. Dışarıda neler varmış. Şimdi hemen gidiyoruz. Bu ne abi? He, on iki bin merdiven. Lan var ya. Para gidiyor, para gidiyor. on yedi bin aldık arkadaşlar. Tamam. İkinci katımıza çıktık. Bir ikinci kata göz atmak istiyorum. Abo, burada bile gitti yani. Gitti iki bin üç bin lira. Ee, imza falan diyor. Bunları yine klasik koyuyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle bir kere daha çekeyim. Ondan sonra artık yavaştan videomuzu bitirelim. Yani çektim, alayım bir şeyleri. Hiçbir şey param yetmez büyük ihtimalle ama bitki falan diyor ya, yine klasik. Ya bari sınıf alalım arkadaşlar. Yukarı kattan da bir sınıfımız olsun. Ee, hukuk falan değil, moda yok. Ee, bence matematik abi, matematik daha önemli hepsinden. Modaymış, odaymış, bana ne lan oğlum. Ee, dur bakayım, tamam. Arkadaşlar paramız bitti. İlk bölüm buraya kadar olsun. Eğer istek gelirse, yoğun istek gelirse çekerim arkadaşlar. Bence, bence güzel bir oyun arkadaşlar. Sadece birazcık zor. Her neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.